Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makrome terlik süsleyeceğiz. Minnoş mu minnoş bir terlik olacak ve yapımı çok basit olacak, herkes yapabilir. Hadi başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, malzeme olarak kalem, silikon, taranabilir makrome ipi, tarak, makas ve bir de terliğe ihtiyacımız var. Terliği isterseniz ev, eski ev terliklerinizden yapabilirsiniz. Yeni terlik de alabilirsiniz. Şimdi makrome ipinden üç milimetre kalınlığında seksen santim uzunluğunda on dört tane ip kesiyorum. İpleri şu şekilde düğüm atıyorum. Şöyle göstereyim. Hepsini bu şekilde ortadan katlayıp şöyle düğüm atıyorum kalemin üzerinden. Evet arkadaşlar, on dördünü buraya geçirdikten sonra bunu ters çeviriyoruz şu şekilde. Daha sonra şu kenarlarından sabitleyeceğim masaya bantla. Evet, şimdi aynı ipten bir adet elli santim uzunluğunda ip kesiyoruz. İpin yarısını şöyle tekrar şuradan bantlayacağım. Şuradan. Şöyle bantlıyorum. Hafif bir boşluk bırakıyoruz şurada. Biraz daha öne getireyim. Şimdi bu ipi burada bu sabit kalacak şekilde bütün hepsini ikişer tane üzerinden düğüm atıyorum. Bu üstte kalıyor. Diğeri alttan geçiriyorum böyle. Düğüm atıyorum. İkişer tane bir ipten. Buraya kadar düğüm attıktan sonra dörderli dörderli ayırıyoruz bunları. Bir dört grup böyle, dört grup böyle olacak şekilde, dört böyle olacak şekilde gösteriyorum. Şu iki ip sabit kalıyor. Bunları bunun üzerinden düğüm atıyorum. Şu şekilde.
Tam tersine bunu üstten geçirip diğerini bunun altından geçirip buradan çıkartıyorum. Tekrar bunu üstten, diğerini alttan. Böyle dört tane olacak şekilde düğüm atıyorum bunlardan. Evet, bir, iki, üç, dört. Daha sonra bunu kenara alıp diğerlerini de aynı şekilde düğüm atıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini yaptıktan sonra şu ortada kalan iki ipi şu aradan geçireceğim. Bunun için bir tığa ihtiyacım var. En başta söylemeyi unutmuşum. Şu tığı şu aşağıdan ortadan geçiriyorum. İlk bir tanesini çekiyorum şuradan. Daha sonra ikinciyi de çekiyorum yine aynı yerden. Evet. Aradan geçirdikten sonra ikisini de şuradan düğüm atıyorum iki tane. Yine aynı düğüm. Biri yukarıdan, diğeri onun altından geçecek. Şöyle top yapıyoruz sabit kalsın diye. Tam tersi düğüm atıyorum. İyicene sıkıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde şu iki ipi şu tam ortadan geçecek şekilde topluyorum. Şuradan tığı çıkartıyorum. Bunların hepsini düğüm yaptıktan sonra, buradan geçirdikten sonra şu ipimizin devamı olan şunu bu sabit kalacak şekilde ikişer tane bunları düğüm yapıyorum bunun üzerinden. Şöyle göstereyim. Şu altta kalıyor, bu üstte her zaman. Buradan geçiriyorum. İkişer tane yine bu şekilde düğüm atıyorum.
Bunları da ikişer tane düğüm attıktan sonra şuradan bağlıyorum ilk olarak şunu. Daha sonra şu bantları çıkartıyorum. Buradan da aynı şekilde çıkartıyorum. Şu kalemi çekiyorum buradan. Şu ipleri şöyle düzeltiyorum. Şunların ortalarından makasla kesiyorum. Şöyle. Daha sonra buradaki fazlalıkları da bir ilk kesiyorum. Şimdilik şöyle kesiyorum. Daha sonra tekrar tarayıp düzelteceğim bunları. Evet, şimdi tarak yardımıyla şöyle tarıyorum. Bunları ne kadar tararsak o kadar iyi olur. Kalem de uçtu. Tarama işlemi bittikten sonra bunları aynı boyutta kesiyorum. Şöyle alayım. Diğer tarafını da aynı şekilde kesiyorum.
Bunları da kestikten sonra terliğimize yapıştırmamız kalıyor. Şöyle alayım terliğimi, göstereyim şöyle. Silikonla arkasını silikonluyoruz bunun. Daha sonra terliğin üstüne yapıştırıyoruz. Bunu iyicene yapıştırıyoruz çıkmaması için. Şuradan da aşağıdan da yapıştırıyorum yine. Evet, terliğimiz hazır. Eşini de aynı şekilde yapıp giyebilirsiniz. Böyle çok tatlı bir şey oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı olmuştur.